Merhaba arkadaşlar. 20 Ağustos Perşembe günü A101'e kırtasiye malzemeleri ve okul ürünleri geliyor. A101 aktüel ürünlerde bu hafta ürün sayısı oldukça fazla. Bu sebeple sizleri sıkmamak için ürünleri tek tek fakat hızlıca inceleyeceğiz. Pritt'ten onlu pastel boya 8,95. Pritt'ten silgi 4,25. Yine Pritt'ten 8'li sulu boya seti 7,45. Pritt'ten kuru boya 11,95. Rotring'den öğrenci seti 17,95. Yine Pritt'ten stick yapıştırıcı 9,95. Lisanslı masaüstü kırtasiye seti 19,95. Yine lisanslı tüylü kalem silgi kalem tıraş seti 14,95. Lisanslı kalem tıraş 4,95. Lisanslı 2 kalem silgi seti 5,45. Yine lisanslı boyama seti ise 21,95. Kırtasiye seti 18,50. Lisanslı defter kırtasiye seti ise 15,95.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Lisanslı kalem silgi kalem tıraş seti 5,45. B-Star'dan öğrenci kırtasiye seti ise 3,95. Yine B-Star'dan versatil kalem seti içerisinde 1 adet 07 kalem, 1 adet silgi ve 1 adet uç bulunuyor 4,75. B-Star'dan kırtasiye seti 21,95. Yine B-Star'dan onlu silgi takımı 3,45. Kalem ucu üçlü 2,45. Yine B-Star'dan versatil kalem seti ise 5,75. İçinde 4 adet kalem bulunuyor. Versatil kalem ikili 07 uçlu 1,95. Glowbox'tan Shaking Versatil kalem 6,95. B-Star'dan hazneli kalem tıraş 1,65. Yine B-Star'dan kalem tıraş silgi seti 2,25. Kurşun kalem 8 adet 2,95. Yine B-Star silgili kurşun kalem 12'li 4,25. Silgili kurşun kalem 1 adet 1 lira 50 kuruş. B-Star'dan kırmızı kalem 4 adet 1,75. Note 101'den roller kalem 3 adet 2,95. Yine Note 101'den tahta kalemi üçlü 2,45. Neon jel kalem adet fiyatı 2,25. Note 101'den renkli tükenmez kalem 4 adet 2,95. Note 101'den tükenmez kalem yine dörtlü 2,25. Simli tükenmez kalem 4 adet 4,75. İmza kalemi 2 adet 6,95. Note 101 fosforlu kalem 4 adeti 3,75. Yine Note 101 çift taraflı fosforlu kalem 5 adedi 3,25. Baskılı fosforlu kalem ise 2,35. Fineliner kalem 5 adedi 3,95. Fineliner kalem onlu 6,95.
B-Star'dan dörtlü sulu boya fırça seti 7,45. Yine B-Star'dan figürlü keçeli kalem 12 adet 9,95. Yine B-Star keçeli kalem 12 adet 6,95. Jumbo keçeli kalem seti 12'li 7,45. Yine Jumbo boy keçeli kalem 12'li başka bir set ise 13,95. B-Star pastel boya 12 adet 2,45. B-Star kuru boya yine 12'li 5,95. B-Star Jumbo kuru boya seti 12'li 12,95. Yine B-Star sulu boya seti 12'li 2,95. Note 101 körüklü 13 bölmeli dosyalık 9,95. A4 çıt çıtlı dosyalık 0,95. A4 baskılı çıt çıtlı dosya ise 1,75. A4 renkli fotokopi kağıdı 100 adet 5 renk 7,45. A4 fotokopi kağıdı yine 500 yaprak 80 gram 14,75. B-Star'dan A4 fon kartonu 2,45. İçerisinde 10 adet renk bulunuyor. Not 101'den poşet dosya yüzlü 8,25. B-Star'dan şeffaf renkli rulo kaplık 0,90. Not 101'den mantar pano 7,95. Not 101'den bant kesici 3,25. İçerisinde bir adet bant dahil. Yine Not 101'den kırtasiye bandı 0,95. Not 101'den koli bandı 3,45. Şerit daksil 3,45 ve sıvı yapıştırıcı 5 ml 1,45. Not 101'den stik yapıştırıcı 21 gram 1,5 lira. Yine Not 101'den metal kalemlik 5,75 adet fiyatı. B-Star'dan çizim seti dörtlü 2,25. Yine B-Star'dan metal pergel 2,95. Not 101 ataş seti 6,45. B-Star etiket 24 adet 1,25. B-Star'dan flüt 3,95. Not 101'den şekilli neon yapışkanlı kağıt, not kağıdı yani 1,75. B-Star yapışkanlı not kağıt seti 2,95. B-Star oyun hamuru dörtlü 8,50. B-Star'dan boyama önlüğü 8,95. Not 101'den maket bıçağı ise 2,25. B-Star cetvelli kağıt makası 1,95. Yine B-Star'dan onlu keçe 4,25. B-Star'dan plastik korumalı anaokulu makası 2,75. Lisanslı yıkanabilir çocuk maskeleri adet fiyatı 3,95. B-Star'dan Eva onlu 3,95. B-Star'dan siyasi küre yani küre şeklinde dünya haritası 39,95.
Bistar alüminyum matara 19,75. Bistar'dan çelik matara ise 23,95. Glowbox'tan matara 27,45. Deftere marka 150 yaprak 4+2 separatörlü plastik kapak defter 10,95. Yine Deftere'den 4+1 A4 150 yaprak spiralli plastik kapak defter 9,95. Defterden 3+1 A4 120 yaprak defterse 8,45. Yine defter 120 yaprak spiralli plastik kapak defter 8,45. 80 yaprak dikişli plastik kapak defterse 3,95. Yine 80 yaprak spiralli plastik kapak defter 4,75. 72 yaprak spiralli karton kapak defterse 3,50. 60 yapraklı dikişli plastik kapak defter 3,25. 120 yaprak sert kapak defterse 10,95. 100 yaprak spiralli plastik kapak defter 6,50. 60 yaprak dikişli karton kapak defter çeşitleri ise adet fiyatı 1,75. A5 boyutlu 40 yaprak dikişli plastik kapak defter adet fiyatı 1,45. Yine 96 yapraklı dikişli kapak lastikli not defteri ise 7,95. Defterden A6 boyutlu 120 yaprak spiralli not defteri 3,95. 100 yaprak spiralli karton kapak not defteri ise adet fiyatı 1,95. A5 40 yaprak dikişli plastik dik yazı defteri 2,45. 15 yaprak spiralli karton kapak resim defteri ise 2,45. Sözlük çeşitleri adet fiyatı 3,45. Atlaslar ilk, orta, tarih ve coğrafya atlası çeşitleri adet fiyatı 3,95. Resimli sözlük çeşitleri adet fiyatı 5,45 lira. Robom'dan sırt çantası 4 değişik rengi mevcut 32,95. Lisanslı Donut Pak anaokul çantası 17,95. Çift gözlü kalem çantası ise 5,95. Yine lisanslı Donut Pak anaokulu kalem çantası ise 7,95. 4 değişik resimli rengi bulunuyor. Monstar'dan beslenmeli ilkokul çantası 27 lira 95 kuruş. Değişik renk ve ebatları mevcut. Note 101'den proje çantası 8 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri var. Robom'dan Cube kalem çantası yine 5 değişik renkte 4 lira 75 kuruş adet fiyatı. Robom'dan Kozmo Atlas sırt çantası.
Robom'dan Kozmo Atlas sırt çantası 34 lira 95 kuruş adet fiyatı. Su itici özellikli kumaştan imal edilmiş.